Takıp kanatlarını gel meleğim. Zaman çok acımasız. Saniye saniye ilerliyor. Anlatamıyor kelimeler senin yokluğunu. İçimde bir yerler acıyor. Kim bilir kaç kez diledim tanrıdan seni, hatırlamıyorum. Ama umudumu yitirmedim. Doğup güneşim olacaksın, biliyorum. Takıp kanatlarını gel meleğim, gel ol bebeğim. Hele bir gel, ayrılmam hiç yanından. Ayırmam seni canımdan. Çünkü canımdan öte can olacaksın bana. Anne diyeceksin bebeğim, sarılıp boynuma. Bir yanım eksik kaldı bebeğim. Gelişini beklemek yaşama sebebim. Sensin benim her dileğim. Sensiz yaşanmıyor, inan denedim. Sana ihtiyacım var miniğim. Ne olur çabuk gel bebeğim. Buz tutan kalbimi ısıt gülüşünle. Takıp kanatlarını gel meleğim, gel ol bebeğim. Aşko.